Merhaba maceracı ruhlar. Düşünün, ayaklarınızın altındaki bu sakin toprak aslında kaynayan bir okyanusun üstünde duruyor. Dünyanın derinliklerinde 2900 kilometre aşağıda magmanın hikayesi başlıyor. Bu bölümde ateşten doğan bu gizemli sıvının yolculuğunu takip edeceğiz. Volkanların öfkesi, dağların doğumu. Hazır mısınız? Yerin kalbine iniyoruz. Dünyamız bir soğan gibi katmanlı. En dışta kırılgan kabuk, altında plastiksi mantonun 2900 kilometre kalınlığı ve merkezde demir çekirdek. Magma, mantodaki erimiş kaya, silikatlar, oksijen ve demirden oluşan 700-1300 sıcaklıkta lav gibi akan bir çorba. Neden erir? Basınç düşer, su buharı eklenir ve taşlar erir. Düşünün, bu gezegenimizin nabzı. Magma, sabrın bir diğer adıdır. Soğumayı beklerken yüzeye giden yollar arar. Soğudukça şekil alır. Kuvars, feldispat, mika. Her biri sabırla yazılmış bir hikaye. Magma sessizce doğar. Plaka tektoniğinde okyanus tabanları dalar ve sürtünmeyle ısınır, subdüksiyon deriz buna. Veya sıcak noktalarda mantonun derin fışkırmaları ile Hawaii adaları gibi. Bazalt magması ince akar, riyolit ise yapışkan ve patlayıcı. Her volkan magmanın bir fısıltısı. Dünya yavaş ama kararlı bir kalp gibi atar. Her sarsıntı o kalbin bir nabzıdır. Magma taş olur, taş da zamanla dağ. Şimdi yolculuk başlıyor. Magma, magmatik odalarda birikir. Yellowstone gibi dev hazneler. Basınç artar, gazlar kabarcıklar oluşturur. Yüzeye vurduğunda lav olur, volkanlar doğar. Pompei'yi gömen Vezüv, İzlanda'yı yeşillendiren Eyjafjallajökull. Magma, yıkım ve yaratılışın sanatçısı. Ama unutmayın, çoğu magma yüzeye çıkmadan donar, dağları şekillendirir. Magma sadece ateş değil, hayat kaynağı. Volkanik kül verimli topraklar verir, Endonezya kahveleri gibi. Altın, elmas madenleri magmanın hediyesi. Ama tehlike de taşır. Tsunamiler, lav akıntıları. Bilim insanları sismik dalgalarla magmayı izler, gelecek patlamaları öngörür. Magma, yerin kalbindeki hikaye, doğum, yolculuk, dönüşüm. Bir sonraki bölümde çekirdeğin manyetik fırtınasına dalacağız. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Maceramız devam ediyor. Yorumlarda en sevdiğiniz volkan hangisi? Görüşürüz derinlerde.